Merhabalar, Kristal Plus Gayrimenkul'den Ersin ben. Bugün en yeni portföyümüzdeyiz. Dalgıç 3 sitesinde 3+1 villadayız. Sitemiz 24 villadan oluşuyor. Butik ve nezih bir site. Buradaki villamız hemen arkamızda. Şu anda villamızın ebeveyn odasındayız. Oldukça geniş bir giyinme odası ve özel tasarım, özel yapım ebeveyn banyosu. Villamızdaki birçok alan özel olarak detaylandırılmış. Misal bir çamaşır odası. Ayakkabı merakınız varsa ayrı bir oda. Az önce söylediğim gibi evin her yeri saklama alanı.